Sevgili 9. sınıflarım, evet 9. sınıf Türk Dili Edebiyatı 1. dönem 2. yazılı sınav örneğini dinlemeye hoş geldiniz. Evet, çok zengin içeriklerden oluşan bir sınav örneği hazırladım. Sizler için istediğiniz soru şeklinde soru bulabileceksiniz içinde. Lütfen baştan sona kadar dinleyin ve not almayı unutmayın. Hadi bakalım o halde başlayalım. Evet, kafiye ve redif biliyorsunuz ki ikinci sınav için önemli bir konudur. Bu şekilde şiir verip kafiye ve redifini sizin bulmanızı isteyebilir öğretmeniniz. Hemen bakıyoruz. Redif olabilmesi için arkadaşlar redifte anlam, görev, yazılış her şey aynı olacak. Kafiyeye baktığımızda ise sadece yazılış aynı, anlam farklı olacak. Ekler ya da sözcükler olabilir. Bakalım şimdi. Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni, seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Şimdi seniler aynı. Yazılış, anlam, görev aynı. Mevlamlar, çağırayım, ileler. Bakın yazılış, anlam, görev aynı olduğu için ben bunlara redif diyeceğim. Ama ler, lar da aynı gördüğünüz gibi. Ler, lar. O zaman ne yazacağım buraya? Lar, çağırayım, Mevlam seni ifadesi, şöyle lar çağırayım, Mevlam seni ifadesi bizim için ne olacaktır? Şöyle redif olacaktır arkadaşlar, değil mi? Çünkü neden? Yazılış, anlam, görev bakımından aynı. Yani şuraya kadar. Taş ve kuş ifadesine kadar gördüğünüz gibi şöyle düşürdük ve şu kısım bizim için rediftir. Taş ve kuş ifadesine baktığımızda Ş sesi ortak, tek ses benzerliğinden de ben burada yarım kafiye, kafiyenin diğer adı uyaktır, yarım uyak olduğunu söyleyebilirim. Evet. Selidir, yelidir. Her zaman sonlara bakarız. Sel ve yel olarak ele aldığınızda idirler dışarıda kaldı. Yazılış, anlam, görev bakımından aynı olduğu için bu benim için redif. Sel ve yel ifadelerine baktığımızda E ve L sesi ortak. İki ses benzerliğine de ben tam uyak derim. O gün gelsin şöyle bir yarış olsun da gör, dünyayı hele sen bir barış olsun da gör. Şimdi arkadaşlar olsun da gör, olsun da gör ifadesi yazılış, anlam, görev bakımından aynı olduğu için redif. Yarış ve barış ifadesine baktığımızda A, R, I ve Ş sesi var. 3 ve daha fazla ses benzerliğine zengin uyak derim. Burada da zengin uyak vardır diyoruz. Evet, öğüt ve söğüt ifadesine bakıyorsunuz. Öğüt ifadesi söğüt ifadesinin içerisinde yer aldığı için bu bizim için tunç uyaktır. Tunç uyak yerine 3 ve daha fazla ses benzerliği olduğu için zengin uyak da diyebilirdiniz. Bunu yazdığınız takdirde tam puan elde etmiş oluyorsunuz. Evet, şimdi bakalım burada da söz sanatları var. Demiş ki aşağıdaki söz sanatlarını bulunuz. Dal bir gün dedi ki tomurcuğuna, tenimde bir yara işler gibisin. Dal burada konuşmuş, konuşturma sanatına biz ne diyoruz? İntak diyoruz. Buraya intak gelecek. Arıyor batan güneş seni dağlar ardında derken arkadaşlar, güneşin seni araması, aramak insana aittir. Güneşin seni araması bir kişileştirmedir. Kişileştirmenin diğer adı teşhistir. Bedrin aslanları.
Bedir'in askerleri ancak bu kadar şanlıydı derken Bedir Savaşı'nı hatırlattı. Hatırlatma sanatına biz ne diyoruz? Telmih diyoruz. Güzel şeyler düşünelim diye yemyeşil oluvermiş ağaçlar bir şeyin sebebini başka bir şeye dayandırmış. Biz buna da ne diyoruz arkadaşlar? Hüsnü talil diyoruz. Bu şekilde yazdığınızda tam puan almış oluyorsunuz. Öyle kalabalık ki iğne atsan yere düşmez, inanılmaz bir abartma yapmış. Abartmanın diğer adı mübalağadır arkadaşlar. Şöyle. Değirmen misali döner başım derken şuradaki misali örneği gibi, değirmen gibi düşünebilirsiniz. Gibiden dolayı burada da bir benzetme yani teşbih olduğunu söyleyebiliriz. Böyle yazdığınızda tam puan elde etmiş oluyorsunuz. Evet, yazım yanlışı sorusu var. Demiş ki metinde geçen yazım yanlışlarını bulunuz demiş. Altın çiziniz demiş. Ya da alta yazınız da diyebilir. Erdem arkasına bakmadan yürüyordu. Buraya kadar sorun var mı arkadaşlar? Yok. Sinirliydi. Belli ki. Belli ki ifadesindeki ki nasıl yazılacaktır? Ağır yazılacaktır. Onu çok kızdırmışlardı, sorun yok. Öfkesi her halinden belli oluyordu. Eliyle garip işaretler. Garip değildir arkadaşlar. O nedir? Gariptir. Şöyle garip işaretler yaparak hızlı hızlı yürüyor. Bir yandan da buradaki D da nasıl yazılacaktır? Ayrı yazılacaktır. Yandan da, çünkü bağlaç olan D de ayrı yazılır. Eve gidince neler yapacaklarının bir planını, plan değildir o, plandır. Şöyle arada i yok. Yapıyordu. İntikamını mutlaka almalıydı. Bu yapılanlar asla onların yanına kalmamalıydı. İlk olarak Ahmet'e. Ahmet'e derken özel isimlere gelen çekim ekleri arkadaşlar kesme işaretiyle ayrılır. Böyle olmalı. Nasıl bir ceza verebileceğini verebilmek bitişik yazılır. Çünkü yeterlik fiildir. Şöyle verebileceğini şeklinde olması gerekiyor düşündü. Mutlaka işe Ahmet'ten başlamalı diyordu. Mütemadiyen doğru yazılmış, sürekli demek içinden. Çünkü diye bir şey yok arkadaşlar. Nedir o bizim için? Çünküdür. Bir bağlaçtır sözcük türü bakımından. Onu en çok onun kalleşliği yıkmıştı. Halbuki, halbuki'deki ki bitişik yazılır şöyle. Halbuki şeklinde. Tamam. Ahmet onun yıllardır can ciğer dostu idi. Burada da can ciğer arkadaşlar nasıl yazılacaktır? Şöyle bitişik yazılacaktır. Evet. Yediği içtiği ayrı, ayırı değil ayrı olacak. Burada da şöyle ayrı gitmezdi. Ne oldu da buradaki D da şöyle ne oldu da D da ayrı olacak. Böyle iki kanlı bıçaklı düşman olmuşlardı diyor. Kanlı bıçaklı da burada nasıl yazılacaktır? Şöyle kanlı bıçaklı ayrı yazılacaktır. Bu şekilde yazdığınızda arkadaşlar yine tam puan elde etmiş oluyorsunuz. Evet. Demiş ki aşağıdaki boşlukları doldurunuz demiş. Dize sonlarında tekrarlanan aynı harflerden, aynı görev ve anlamlardaki eklerden oluşan kelime gruplarına redif diyoruz arkadaşlar. Bir şiirde bir ünlünün diğerine göre fazla tekrar etmesine asonans diyoruz. Halk şiirinde son dörtlükte şairin adının geçmesine tapşırma denir. Tapşırma. Divan edebiyatında ise buna mahlas denir. Mahlas. Bir ünsüzün diğerlerine göre fazla tekrar etmesine aliterasyon denir arkadaşlar. Bunu yazdığınızda yine tam puan elde etmiş oluyorsunuz.
Evet, demiş ki aşağıdaki cümlelerin karşısında dilin kullanımından doğan hangi türleri örneklediğini belirleyiniz. Sana deyirem, kaç gündür arirem, yoksa yoksan ben sana ne diyeyim diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bizim için ne olacaktır? Ağız olacaktır. Şöyle men diyor. Menden bana hiçbir şey sorma diyor gördüğünüz gibi. Evet, bana hiçbir şey sorma. Bu da bizim için ne olacaktır? Şive olacaktır. Devam ediyoruz yine. Doktorların dediğine göre sabaha karşı hasta eks olmuş. Bu doktorların arasında konuştuğu bir dil olduğu için biz buna ne diyoruz? Jargon diyoruz. Adamı sokakta kıstırıp bir güzel marizlemişler derken bu da arkadaşlar argodur. Döviz piyasalarında bu hafta dalgalanma bekleniyor derken bu da bizim için ne olacaktır? Standart dil olacaktır arkadaşlar. Bunu yaptığınızda yine tam puan elde etmiş oluyorsunuz. Evet, dilin işleviyle alakalı bir soru var. Türkiye'de coğrafi bölgeye ayrılır derken göndergesel işlevde kullanıldı dil gördüğünüz gibi şöyle göndergesel işlev. Ne güzel günlerdi o günler, vay be diyor arkadaşlar. Burada da ne vardır? Heyecana bağlı işlev. Şöyle heyecana bağlı işlev. Evet. Çocuklar merasim başlamak üzere hemen aşağı inin diyor arkadaşlar. Bu da nedir? Alıcıyı harekete geçirme işlevi. Alıcıyı harekete geçirme. Söylediğim konuları çalıştınız mı çocuklar derken kanalı kontrol işlevi. Kanalı kontrol işlevi. Yüklemde yer bildiren eylemi yapan varlığa özne denir derken bu da dil ötesi işlevdir diyoruz. Bunu yaptığınızda yine tam puan elde etmiş oluyorsunuz. Evet, demiş ki düşünceyi geliştirme yollarından en az 3 tanesini bulup yazınız. Bergson'un sözü varsa burada Bergson nedir arkadaşlar? Tanık gösterme değil mi? Çünkü Bergson'a göre sanatçı bir şeye aşkla bakabilen kişidir. Tanık gösterme var burada düşünceyi geliştirme yollarından. Sanatçı nedir? Bir şeye aşkla bakan kişidir. Nedir sorusunu sorduğumda ben düşünceyi geliştirme yollarından neyi bulurum? Tanımlamayı bulurum. O halde burada da ne vardır? Tanımlama vardır. Evet. Bu yüzden en büyük sanatkarlar aynı zamanda en büyük aşıklardır derken burada da en dediği için burada bir karşılaştırma söz konusu. O halde bakın 3 tanesini bulduk. Karşılaştırma, tanık gösterme ve tanımlama. Olay hikayesinin diğer adı neymiş? Maupassant tarzı hikaye. Olay hikayesinin edebiyatımızdaki temsilcisi kimdir? Ömer Seyfettin. Çehov tarzı hikaye ne denir? Durum hikayesi de denir. Kimler durum hikayesi yazmıştır? Sait Faik arkadaşlar ve Memduh Şevket Esendal yazmıştır diyoruz. Evet, Memduh Şevket Esendal.
Bu şekilde de yazdığınızda yine tam puan almış oluyorsunuz. Lirik şiir deyince aklımıza ne gelecek? Eğer ki aşk, sevgi gibi, aşk, sevgi, özlem gibi konular işleniyorsa lirik şiirdir. Ben kısa kısa yazıyorum. Pastoral şiirde ne vardır? Doğa, kır, çoban varsa pastoral şiirdir. Didaktik şiir bizim için öğretici olan şiirdir. Epik şiirde arkadaşlar ne vardır? Kahramanlık vardır, yiğitlik vardır. Ondan sonra şöyle yiğitlik, destansı, yiğitçe bir anlatım vardır. Şöyle yiğitlik diyoruz. Satirik şiir de nedir? Toplumun ya da kişilerin aksayan yönlerini eleştiren şiirdir diyoruz. Evet. Masal türünün genel özelliklerini maddeler halinde yazınız diyor. Şimdi diyoruz ki ilk maddemiz masallar tekerleme ile başlar. Siz daha güzel yazın. Tekerleme ile başlar diyoruz arkadaşlar. Bu bir. Sonunda mutlaka ne verir? Öğüt verir. Dediğim gibi siz daha güzel yazın. Bu iki. Yer ve zaman belirsizdir. Yer ve zaman belirsizdir. Şöyle bu üç. Kahramanlar gerçeküstü özelliklere sahiptir. Yani gerçek üstü özelliklere sahiptir. Bu 3. Masallar mutlu, daha doğrusu 4 oldu. Mutlu sonla biter dediğimde de, mutlu sonla biter dediğimde de arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 madde yazmış olduk. Siz daha güzel lütfen yazınız. Evet, devam ediyoruz. Demiş ki sıfatları bulunuz. Üstünde pembe elbise var. Nasıl elbise? Pembe elbise arkadaşlar. Bir nedir? Bir niteleme sıfatıdır değil mi? Türünü hemen yazıyoruz. Bunların içinden o kitabı al ve Elif'e ver. O kitap dediği işaret sıfatıdır arkadaşlar. Bu derste bazı konuları sevdim. Bu ders işaret sıfatı yukarıda bulmuştuk. Bazı konular derken bu da belgisiz sıfattır. Tam olarak konunun niteliği yok çünkü. Sınıfta %70 başarı sağlanmış derken sayı sıfatıdır arkadaşlar. Sayı sıfatı. Nasıl film derken burada da soru sıfatı vardır. Bunu yazdığınızda yine tam puan elde etmiş oluyorsunuz. Bu dizelerde kullanılan edebi sanat hangisidir? Derinden derine ırmaklar ağlar. Irmakların ağlaması bir nedir? Bir teşhistir arkadaşlar. Evet. Ey suyun sesinden anlayan bağlar derken bağların anlaması yine bir nedir bizim için? Teşhistir. Diğer bir adı kişileştirmedir. Bu şiirde geçen isimleri bulunuz. Ayşem. Ayşe ifadesi özel isimdir arkadaşlar. Perde ifadesi cins isimdir. Şöyle perde, yani istediğinizi bulabiliyorsunuz. Perde. Çoğul isme baktığımızda lerler almış olması gerekiyor. Saatler ifadesi gördüğünüz gibi. Soyut isme baktığımızda ne diyor? Renksiz perde. Bir ruh. Ruh ifadesi soyuttur gördüğünüz gibi ruh. Topluluk ismine baktığımızda hemen bakıyoruz topluluk ismi. Demiş ki Şöyle aile ifadesinin olduğunu görüyorsunuz. Böyle yazdığınızda yine tam puan almış oluyorsunuz. Evet, fabul türüyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bitki ve hayvanların konuşturulduğu bir türdür. Doğru. Ders vermek amacıyla yazılır. Doğru. Genelde manzum olarak kaleme alınsa da düz yazı şeklinde olanları da var. Doğru. Mutlaka ahlak dersi verilir sonunda. Doğru. İşlenen temalar millidir diyor arkadaşlar. Yanlış. Fable'da işlenen temalar evrenseldir. Fransız yazar biliyorsunuz ki La Fontaine'in yazdığı mesela Fable'lar ya da Hint yazarı Beydeba'nın yazdığı Kelile ve Dimne Fable'ın evrensel olduğunu da gösterir. Bu yüzden cevabım C şıkkı olur. Evet, hangisi yoktur demiş. Ek halinde redif, sabahı günahı. Şimdi arkadaşlar sabah ve günah olarak ele aldığınızda bir kere dışarıda kalan ı'lar yazılış anlam görev bakımından aynı olduğu için bu benim için ne olacaktır? Redif olacaktır. Bu var. Hece ölçüsü var mı? Sadece ünleri saymam yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'li hece ölçüsüyle yazılmış. Tam uyak var mı? Sabah ve günah ifadelerine baktığımızda A ve H sesi iki ses benzerliğinden tam uyak olduğunu söyleyebiliriz. Tam uyağı da bulduk. Çapraz uyak var mı? Sabahı, günahı A, A diyorum. Mezara B diyorum. Kadara da B diyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi çapraz uyak da vardır. Doğru. Zengin uyak yoktur arkadaşlar. Cevabımız Denizli şıkkı olur. Evet, demiş ki bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Ortak zevk ve dil anlayışına sahip şairlerin ortak şekil özelliklerini, ahenk unsurlarını, imge ve temalarını kullanarak oluşturduğu şiir anlayışına biz ne diyoruz arkadaşlar? Zihniyet diyoruz. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna soru işareti konulmaz? Siz de gitmiş miydiniz daha önce Erzurum'a, soru işareti. Yusuf bir daha ne zaman gelir bilmiyorum. Bakın vurguya baktığımızda bilmiyorum demiş. Soru sormamış. Cevabım Bursa şıkkı olur. Siz bu kitapçıktaki hangi soruları çözemediniz? Kim size burada toplantı olduğunu söyledi? Nasıl bir kitap istediğini size söylemiş miydi derken buralara soru işareti gelir. Bu tabeladaki cümle dilin hangi özelliğini göstermekte? Batı Karadeniz'deki Kastamonu yöresinde yol kenarındaki bir tabelada daş düşebülü, ayı çıkabülü diyor arkadaşlar. Şimdi bir kere Kastamonu dediği için, yani Türkiye'nin içerisindeki herhangi bir ilin ağız özelliğini gösterdiği için bu bizim için zaten ağızdır. Şivede birazcık daha kayıyorsunuz. Nereye kayıyorsunuz arkadaşlar? Tabii ki işte Azerbaycan şivesi, ondan sonra yine aynı şekilde Kazak şivesi, bunlar şivedir. Lehçe, Yakutça ve Çuvaşçadır zaten. Argo ve jargon zaten değil. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet canlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize başarılar diliyorum. Video yorumlamayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.